Ertuğrul Özkök ne demiş hemen onu görelim. Birazdan Ertuğrul Özkök'ün seninle alakalı yazdıkları ve Nilhan Sultan'la alakalı yazdıklarını da okuyacağız. Ama önce Bekir Coşkun'la alakalı Ertuğrul Özkök ne demiş? Hürriyet'in eski genel yayın yönetmeni ve şimdiki köşe yazarı. Gelsin bakalım. Ertuğrul Özkök böyle dedi Bekir Coşkun'a. Aynı gün Ahmet Hakan da iki cümleyle Bekir Coşkun'u uyardı. Sen evetçilere hizmet ediyorsun babında. Yani şu an aslında Bekir Coşkun da yazısı da taca çıkmış durumda. Öyle söyleyelim.
Çünkü aslında aynı görüşü savundukları arkadaşları daha yanında olmayınca o top taça çıkar yani.
Çok enteresan. Ahmet Hakan ne demiş hemen o da gelsin. <clears throat> Yani
Dün dedim ya evet hayırı ikiye bölmüştük ama şimdi bir de üçüncü belki çıktı. Belki yine zorluyor yani, evete doğru zorluyor adam. Hani hayırcılardan belkiciler çıktı.
hayırcıları böldü ikiye.
Acaba mı? Acaba mıcılar çıktı. Şimdi onları evete zorlayan bir yazı bu demiştik hatta.
Evet.
Hayırı ikiye böldü dedik, evet.
Vaziyet bu o tarafta.
Durum fena.
Ama ben şeye yakıştıramadım, onu söyleyeyim. Yani o CHP milletvekili miydi o kendisi? Ona hiç yakıştıramadım. Bir hanım Özgür Bey'e hiç yakıştıramadım.
Özgür Özel.
Bak hiç. Hiç o uslubu bir hanımefendiye karşı uslubunu hiç yakıştıramadım. Ne yazık ki işte Özgür Bey'e kendilerine aydın, çağdaş addeden Özgür Bey'in üslubuna bakın. Bir de Özgür Bey ve avanesinin yobaz dediği, gerici dediği hanımefendinin üslubuna bakın. Allah aşkına bunların hangisi aydın, hangisi çağdaş, hangisi gerici, hangisi yobaz?
Şimdi Nihat'cığım, Özgür Özel'in Ali o kısmını, son kısım, yazı basılmış kısım. Orası zaten çok sert ve ağır.
Yazık.
Hanımefendiyi hedef aldığı.
Büyük talihsiz, çok büyük talihsizlik Ömür.
Orayı ayarlayalım. Çünkü
Böyle o kadar belden aşağı. O zaman da hanımefendi ne adı hanımefendinin? Nilhan mı?
Nilhan Osmanoğlu.
Nilhan hanımefendi de kalkıp dese ki ya Özgür müydü adamın adı?
Özgür Özel, CHP Grup Başkan Vekili.
Ya Özgür Efendi, benim dedelerim olmasaydı senin anan hangi sünnetsizin bilmem kaçıncı karısı olsa olurdu falan filan deseydi, buralara mı çekmek lazım seviyeyi?
Asla tabii ki.
Buralara mı çekmek lazım yani?
Asla yok.
Şimdi buralara mı çekmek lazım? Şimdi neticede Cumhuriyet geldi. Evet tamam, biz gökten zembille inmedik ki buraya. Bizim bir kere Atatürk de Osmanlı'nın subayıydı. Atatürk de Osmanlı subayıydı.
Tabii.
Atatürk'ün anası da Osmanlı kadınıydı. Yani şimdi Osmanlı'da olmasaydı ne benim anam olurdu, ne Özgür Bey'in anası olurdu, ne Atatürk'ümüzün anası olurdu. Kimsenin anası olmazdı. Senin deden bu toprakları verdi dediği dedesi Viyana kapılarına kadar almıştı. Senin parlamenter rejimin daha kendi içinde birliği beraberliği sağlayamadı. Her 5 senede bir darbeler, her 5 senede bir iç savaş, her 5 senede bir başbakanların, cumhurbaşkanlarının idam edilmesi, deniz gezmişlerin idam edilmesi. Sizin parlamenter rejiminiz bu yani. Ha? Çok da büyütmeyin parlamenter rejimi.
Nihat'cığım hemen Özgür Özel'in o sözlerini televizyonları yeni açmış izleyicilerimiz için bir daha getirelim.
<laughs> Allah Allah. Ayıp. Ayıp. Kınıyorum.
Geliyor, evet gelsin.
Çok ayıp.
Alkışa ne diyorsun, deli gibi alkışa?
Ya boş ver Bircan, sen bir hanımefendisin. Sana böyle kadın da evli, sen de evlisin.
Ne hak? Ay ne hakla?
Sen şimdi bant yayındayken terbiyesizlik dedin.
Yapma terbiyesiz, bu büyük terbiyesizlik ya bir hanımefendiye. Ben de bunu bir farklı görüşte bir hanımefendi bak dün bana Yasemin Yalçın çok ağır bir cümle söyledi.
Hı hı.
Bana çok ağır konuştu. İşte Mahsun'u ötekileştiriyorsunuz derken
Nihat'ın ağzına düştük dedi.
Nihat Doğan'ı ötekileştirdi.
Evet.
Yani maalesef Türkiye'de entelektüel düzey bu ki onlar entelektüel falan da değil yani. Sanatçı entelektüelliği seviyesi diyelim biz buna. Benim ötekileştirmem senin ötekileştirmeni döver.
Aynen öyle oluyor.
Mantık bu. Tamam mı kardeşim? Mantık bu. Hala bir kabullenememe. Çünkü zihniyet şu. Zihniyet Aşık Veysel'leri kıyafetinden dolayı Ankara'ya sokmayan zihniyetin ta kendisi. Aynı yani ama ben ne diyorum? Yasemin Hanım bir hanımefendidir. Bir gaf işlemiştir, bir talihsizlik olmuştur diyorum. Ne diyeyim şimdi ben de yani, he erkek olsaydı derdim ki vallahi Yasemin Bey erkek olsaydı. Vallahi ben de şimdi senin ağzına düştüm. Senin ağzına düşeceğime de lağım çukuruna düşseydim daha iyiydim vesaire derdim yani.
Erkek olsaydı diyorsun.
Anladın mı? Biz onlardan çok daha fazla özgüvenliyiz. Artık öyle bir özgüvensiz bir nesil vardı. Bircan tokadı yiyorsun, geri gidiyordu mıy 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 mıy. Düdüğü çalardı asker, kafasına yer geri giderdi. Şimdi öyle yok. Çünkü kibirliye kibirli olmak sadakadır diyor Peygamber Efendimiz. Tamam mı? Kibirliye kibirli olmak.
Bir de üslup çok önemli bir şey.
Uslup ayıp.
Karşındakinin bir bayan olduğunu unutacak kadar odaklandıysan ve senin de dediğin gibi artık empati yapamayacak hale geldiysen seni doğru şeyler yapmamaya iter bu hareketler.
Ayıp. Böyle bir şey olur mu? Ben şimdi Ömür'le farklı kavga ederim. Ben diyelim Ömür benimle farklı kavga eder. Bir kamerama erkektir. Ahmet'le kavga ederiz, Mehmet'le. Şimdi senle kavga edilir mi?
Susarsın abi.
Susarsın.
Bir de üslup, bir de hanımefendinin üslubu çok herhalde
Yani
Susarsın, susarsın.
onları rahatsız etti. Hanımefendi o kadar kaliteli, o kadar seviyeli bir şekilde davranmıştı ki yani onun üzerine bu gelince kendisini bitirdi yani.
Ezmiş ya. Ayıp.
şimdi tabii Özgür Özel üslup konusunda problemli. Bunda evetçiler de hayırcılar da zaten
Çok ayıp, ben hiç yakıştıramadım Ömürcüğüm, böyle bir şey olmaz. İşte kardeşim, işte bak bak.
şimdi
Aleniye ne demiş şey? Bekir Coşkun. Bu evet hayır çağdaşlar ile aydınlar ile gericiler ve yobazların savaşıdır demiş bir yönüyle de. Doğru mu? Allah aşkına Bekir Coşkun'un üslubuna bak. İshal ağızlı adam. Bir bak ya. Bu adam aydın. Özgür Efendi aydın, çağdaş. Bu hanımefendi cahil, gerici bu mu? Allah aşkına ya, milletime bırakıyorum ya. Şu usluba bak. Bunların hangisi aydın, hangisi medeni?
Milletimiz karar versin ya.
Aslında her şey ortada yani.
Her şey ortada çok fazla. Biz de bazen niye konuşuyoruz biliyor musun? Milletimizin hala algılarını açma noktasında konuşuyoruz kardeşim.
Ya bir söz var. Ne dediğin değil, nasıl dediğin önemli diye. Yani bunun bu koca insanlar
Olmaz, ayıp. Ben vallahi hanımefendiyi de tanım, ilk defa gördüm şimdi. Çok yani kimin torunu oldu da beni zerre-i miskal kadar ilgilendirmiyor. Bak zerre-i miskal kadar lafını balla kestim. Atatürk'ün manevi kızı var biliyorsun, Sabiha Gökçen. Sabiha Gökçen. Dersim'i kadın pilotumuzdur kendisi.
bombalayan kişi.
Dersim'i bombalayan kadın yani pilotlardan bir tanesidir. Ve nasıl haz alıyordum diyor biliyor musun? Konuşmaları var, mülakatları var. Ben okudum, açsın okusunlar.
Ne diyorsun ya?
Tabii Dersim bombaladığım zaman aldığım hazzı anlatamam diyor. En büyük hazzımı Dersim'i o mazlumları bombalarken alırdım diyor. Şimdi böyle bir zihniyete sen çağdaş, aydın diyorsun. Masum milleti, mazlumları, ki o zaman benim asker arkadaşım anlatmıştı. Dersimlileri almışlar, dedesi o zaman o dönemde Dersim'de askerlik yapmış Ömür. Dizmişler sırayı halkı, affedersin kadınları çocukları çırılçıplak soymuşlar. Demişler ki bunları mermiyle öldürelim. Sonra diyor haber geldi, mermilerimiz az, diri diri ya toprağa gömün ya da o süngülerle vurun öldürün diyorlardı. Süngülerle o kadınları öldürdüler. Kadınlar bağıra bağıra, kadınların sesi bütün Türkiye'yi arşı inletiyordu diyorlardı.
Kimyasal silah da kullanılıyor.
Kimyasal silahlarla ve öyle onları o süngülerle vurdular, öldürdüler, öldürmüşler ki diyor. Munzur adeta kızıla kan gölüne dönmüştü. Munzur'dan su yerine kan akıyordu diyorlar. Şimdi o masum insanları katleden kadın, oh onları bombalarken içim içime sığmıyordu diyen hanımefendi, bu Bekir Coşkun Özgür Efendi'ye sorsan çağdaş modern, şu kadının üslubu nedir ya? Cem Bey söyledi. 1 lira bile almamış, çekmiş gitmiş. Yazıktır ya, bırak herkes istediğini söylesin, bu işi bu kadar da şey haline, savaş haline getirmenin bir mantığı, manası yok ki ya.
Evet. Sabiha Gökçen'in tabii şimdi tarihi sabittir, tarih doğru tektir. Ona rağmen mesela havalimanına isminin verilmesi de ayrıca tartışılan bir mevzu biliyorsun.
Çıkarsınlar kardeşim.
O da bir ara gündeme geldi ama
Çıkarsınlar ismini. Yani ne gündeme, ben aleni söylüyorum. Çıkarsınlar. Sabiha Gökçen Havalimanı isim olarak çıkarsınlar.
<clears throat> bir ara tartışıldı ama hop.
Çıkarsınlar kardeşim.